Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ben fotoğraflarımı anlatacağım. Birinci kız. Ben birinci kızımda tatilde, yaz tatilinde bir yerde yatıyordum. İkinci. E, ben fotoğraflarda gözükmemiş olabilirim ama yine de fotoğraf çekiyorum. Üçüncü gün. Ben fotoğraf, fotoğraf çekilirken gülmüş biraz küçük. Dört. Dördüncü gün. Ben asker kıyafeti olarak fotoğrafım olarak e, bir beşinci gün. Beşinci gün e, bir tane yaz tatilinde, bir daha söylediğim gibi yaz tatilinde denizin a, e, tam önünde bir yerde çekilmişti. iki, üç, dört, beş, altı. Altıncı günde ben şapkamı takmıştım ve fotoğraf çekiyordum. Dur bir şeyler. Evet arkadaşlar, bir şey daha diyeceğim. Hatırlatayım. Ee, dışarılarda çok virüs olduğu için e, dışarı çıkmayın. E, çıkan olursa hastalanabilir. Onun için e, hiç kimse çıkmasın. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Eğer videonun devamı e, devamı gelmesini istiyorsanız e, yedi bin like atın.